Dünyada boykot oluyor İsrail mallarına karşı.
Evet.
Siz de bunlara katil diyorum. Ben içimden geleni söylüyorum her zaman. Herkese de bu katillere karşı siz de boykot uyguluyor musunuz?
Yüreğinize sağlık. Yüreğinize sağlık.
Ne derecede, ne yapıyorsunuz?
Şükürler olsun ki zaten biz de boykot uygulayan bilinçli Müslümanlardanız. Evet. Çünkü olması gereken zaten bu. Yani çıbanbaşı gibi İslam aleminin, Müslümanların tam ortasında bir çıban gibi duruyor. Evet. Ben zaten buradaki bulunan cüretkarlığı da aynı zamanda Müslümanların, İslam aleminin dağınık bir şekilde bulunmasına yoruyorum. Çünkü her şey, başımıza gelen bütün musibetler nasıl İslam aleminin dağınıklığından kaynaklanıyorsa kurtuluş da aynı şekilde İslam aleminin birliğinden, beraberliğinden görüyorum ben. Ama bugün ne yazık ki bakıyorsun İslam alemi, Arap devletleri veyahut farklı Müslüman ülkeler hep birilerinin ya boyunduruğunda ya da aşağılık kompleksine, Batı hayranlığına kompleksine bürünmüş. Bu şekilde kendi kendilerine bağımsızlığını, varlığını veyahut hani üstün bir şekilde devamlılığını orada görüyorlar. Ama ne yazık ki bilmiyorlar ki sırf İslam aleminin, İslam tarihinin şeyini, geçmişini veyahut biz Türkler olarak onu düşünürsek hani bizim kaç yıllık, kaç yüzyıllık İslam geçmişimizin olduğunu.
Evet.
Fakat bazılarına bakıyorum, mesela bugün boykot olması gereken firmalara bakıyorum. Hep böyle bir Batı hayranlığı, bir Amerikan düşkünlüğü.
Tabii, tabii, tabii.
Yani bütün medeniyet, bütün işte her türlü güzel şey sanki onlardaymış gibi onların böyle özentiliğine bürünmüş gençlerimiz var.
Tabii, tabii.
Starbucks'ları görüyoruz. İşte çok özür dilerim, hani marka belirtmemem gerekiyordu belki.
Tabii, tabii.
Hani böyle İsrail destekçi şeylere bakıyorum. Hani sırf bir aşağılık kompleksine bürünmüşler. Benim tek gözlemlediğim, tek görebildiğim bu. Hani bilinçsiz gençlik, bilinçsiz toplumlardan dolayı ne yazık ki boykotlar konusunda eksik var.
En azından Hasan Hüseyin kardeşim safını belirtmek için karınca misali Hz.
Elhamdülillah.
İbrahim'e ateşine su taşıyan karınca misali safımızı, onunla ateşimiz sönmez ama safımızı belirtmemiz gerekir değil mi?
Tabii. Çok şükür safımız zaten ölümüne belli.
Evet, evet.
Bugün Gaziantep'te vatandaşlara İsrail mallarının boykotunu sorduk. İnsanlar, biz boykota katılıyoruz ama önemli olan İslam ülkelerinin de birlik olup dünya çapında boykotun büyümesi gerektiğini dile getirdi. Çünkü biz kendi çapımızda yapsak çok etkin olamayız. Yani bütün dünya gördü ki küreselciler eğer bir gün dünyaya hakim olurlarsa bütün insanların akıbeti Filistin gibi olacak. Şu anda bile başladılar. Sosyal medyada her yerde diyorlar ki yapay et yiyin, zorla aşılama yapın, nefes almayın diyorlar. Nefes alırken hava kirleniyor diyorlar. Peki bu kadar insanı Allah yaratmışken bilmiyorlar mı dünyada bunların yaşayacağını?
Gelmiş geçmiş kainatın bütün sahibi Allah'tır ve her şeyi O yaratmıştır. Kaldı ki dünyayı en çok Avrupalılar kirletti ve en çok küreselciler kirletti. Şimdi de çıkmışlar et yemeyin, hayvan yetiştirmeyin, yapay et yiyin diyorlar. Kendileri en güzel şeyleri yiyorlar. İnsanlara da dayatarak zorla para karşılığı bütün insanların iradesini ele geçirmeye çalışıyorlar. Birçok ülke bunlara teslim olmuş ve köle olmuştur. İnşallah bundan sonra insanlar ve bütün dünyadaki duyarlı insanlar aklını başına alır.
Şimdi boykot ediyoruz. Ediyoruz ama etmeyenler de var.
Evet.
Çünkü geçim çok zorlaştı. Adam diyor ki indirim alomatik efendim mesela kolada %5, %10 indirim dedim, adam alıyor. Almayanlar da var ama alıyor. Ne yapsın adam 400-500 milyon alacağı şeyi 300 milyona alıyor. Alan da çok ama boykot edersek daha iyi olur. Yani bu bizim için ya orada yüz binlerce kardeşimiz ölüyor. Yüz binlerce.
Evet. Çoluk çocuk demeden katlediliyor.
Çoluk zaten onun derdi çocukları öldürüp yeni nesilleri yetiştirmemek.
Abi sanki dünya işgal altında değil mi?
Ya dünya işgal etti zaten orayı işgal.
İşgal etmiş adam Amerika. Dünyayı da işgal etti. Dünya sesini çıkaramıyor.
Ya ses edemezler, kimse ses edemiyor. Yani şöyle bir şey ses edemiyor. Yani kimse Türkiye'de bazen çıkıyor var var ama o da boş.
Bir.
Boş yani kimse bir şey diyemiyor. Arap ülkelerine ne dedi? Otur oturduğun yerde dedi, sesi çıkarma. Bak çıkarırsa size bize yerinden ederim dedi.
Bir kişiden bu olmaz ki canı sevdim. Devlet olaraktan bunu el atması, devlet bu irtibatı kesmesi lazım. Devlet bu malları alıp da yurt içine sokmaması lazım.
Evet.
Bir benden olmaz ki. Ha ben almadım böyle bir kişi, beş kişi. O değil. Devlet bunu ilişkiyi direkt mi kesmesi lazım? Bu nedir?
Evet. Evet.
Şöyle bir şey. Mesela İncirlik Havaalanı'nı bir daha kapatması lazım. Çünkü havaalanı Amerika destek Amerika'dır onun.
Evet. Hmm.
Efendim söyleyeyim. Başka herhangi bir şey ne bileyim Coca-Cola'mış, şunumuş. En azından ilgi kesmesi lazım ve Arap devletlerin de tek bizim değil, onlar da ilişkisini kesmesi lazım ki burada önlenmesi lazım. Mesela petrolleri herhangi bir al ver kesklerinden bu iş önlenir yani. Otomatikman önlenir.
Ya şimdi boykot da şimdi tek bir adamın olmaz ki ne?
Evet.
Tek Türkiye'nin olmaz ki ne? Müslüman ülkeleri hepsi ayaklaşacak. O yapılan bize de yapılıyor yani. Yarın da bize yapılacak.
Tabii.
He? Değil mi?
Sanki dünyayı işgal etmiş gibi. Kimse sesini çıkaramıyor.
Tabii canım. Hepsi üç tane bir şey ya.
Evet.
Hepsi üç tane.
Amerika.
Bugün 50 tane ülke var. Bir tane tek Türkiye'nin olmaz yani. Tek Tayyip'i boş ver yani. Türkiye'nin olmaz yani.
Evet.
Değil mi?
Evet, evet.
Ne yapsın adam?
Şimdi olmaz.
Tek taş duvar olur mu? Olmaz. He? Adam elinde gelen de yapıyor.
Siz ne düşünüyorsunuz? Siz de boykot ediyor musunuz canım ablam?
Evet, evet, evet biz de karşıyız.
Evet.
Yani bu tür zulümlere yani herkes karşı. Yani bu tür şeylere karşı uyarmamız gerek. Hep insanların, herkesin duyarlı olmasını istiyoruz.
Evet.
Yani buna karşı da yani bütün millet olarak yardımcı olacağız.
Safımızı belli etmeliyiz.
Evet, evet, evet.
Değil mi? Gücümüz yeter. İsrail mallarını boykot Ediyor musunuz?
Ediyorum. Ya şöyle, Allah belasını versin demekten başka elimizden bir şey gelmiyor. Keşke gelse, yani bunu samimiyetimle diyorum. Hani Türkiye Cumhuriyeti safımız da belli olsun ama elimizden de fiili bir şey yapmamız gerekiyor.
Safımızı belirtmek en azından.
Hani boykot etmenin dışında yani her gün bela okuyoruz. Ama bir gün derse ki Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı İsrail'e gidiyoruz.
Evet.
Hani Allah şahittir ki yani bu da kameraların önünde olsun. Hani ben de şehitlik mertebesine ulaşmak isterim. Samimiyetle söylüyorum. Yani şimdi ise şimdi giderim yani.
Şimdi ben ilk önce televizyonu açıp da o çocukları göremiyorum. İçim parçalanıyor. En önemlisi bizdeki şu vardır. Şimdi bazı gençlerimiz veya insanlarımız çıkıyorlar, bazı kahve satıcılarına veya dükkanlara saldırıyorlar. Bu doğru mudur? Bir de bunu söylemek lazımdır. Peki ya bu maddeler nereden geliyor? Gümrükten geliyor. O zaman gümrüğü kapatalım.
Tabii.
Orada bir duyarlı olalım. Biz gümrüğü kapatmıyoruz. Adamın gelmiş kahvesini kurşunluyoruz. Neymiş bu? İsrail malıymış. Tamam, gümrüğü kapat, alma. Sonra peki ya niçin daha hala ihracatımız devam ediyor? Bir de onu düşünmek lazım İsrail'e.
Evet.
O çocuklara sarılmış o yavrularına, o babaları gördükçe içim kan ağlıyor. İçimiz kan ağlıyor böyle. Biz bunları bile bile açıp televizyona bakamıyorum ya. Benim de torunlarım var, benim de çocuklarım var. Benim de yavrularım var. Ha onun yavrusu, ha benim yavrum. Hepimiz Muhammed kulu değil miyiz? Ümmetin kulları değil miyiz güzel kardeşim?
Evet abim, evet abim. Bu acı nasıl olacak?
Nasıl bakacağız bu acılara? Bu dünyada bir eksikliğe de şunu gördüm haberlerde. Niçin Müslüman ülkeleri birlik olmadı? İşte bizim eksiğimiz budur.
Biz sorumsuz davranıyoruz. Arap ülkeleri de dahil hiçbiri sesini çıkartmıyor. Boykot etsek bile yeterli değil ki.
Evet, evet.
En azından boykot etmek gerekir.
Safımızı belirtmek, karınca mı?
En azından yok, hayır, bunun karşı çıkmak lazım. Bilhassa yani elimizde ne gelirse yapmamız gerekir. Para vermeliyiz bunun için, mesela oraya silah gönder. Hatta biz gitmeliyiz ya.
Evet, evet, evet.
Olmaz ki bu. Tek başıma gideyim de ben ne diyeyim, geçsem de zaten çarpışamam. Hani bir tanesi şey dedi, parti başkanı, oraya giderim ya, gider halin bile yok.
Tabii.
Bilimsel buluş yapıp onlara gerekli desteği vermemiz lazım.
Organizeyi yapmamız gerek.
Yarın bu bize de gelecek, bir ucu bize de gelecek. O da kötü, biz ne yapacağız? Şimdiden hazırlıklı olmalıyız. Onların bu şekilde işine kesinlikle müsaade etmemeliyiz. Mücadelemize devam etmeliyiz. Boykot bile yeterli değil. Bugün piyasadaki malların hepsi İsrail malları. Türkiye'deki malların çoğunluğu İsrail malı marketlerde.
Devlet olarak önce o boykot yapmalıyız.
Devlet olarak da karşı çıkmalıyız, halk olarak da karşı çıkmalıyız ama günlük yaşam bizi aptallaştırmış, böyle yiyip içip yatma peşindeyiz. Bize karışmıyorlarsa biz de karışmıyoruz.
Bu küreselcilere, bu fitnelere karşı dik durmak gerekiyor. Görünen o ki İsrail'in, küreselcilerin gerçek yüzü ortaya çıkmıştır.
Dünyanın her yerinde duyarlı ve vicdanlı insanlar artık bu zalimliğe ve bu fitneliğe dur demek istiyorlar. Bundan sonra onların istediği gibi olmayacak. Çünkü yıllarca Afrika'yı yediler, bitirdiler. Bütün insanları sömürdüler. Şimdi insanın hem kanını hem canını alıyor. Yetmiyor, Filistin'deki öldürdüğü insanların hem malını çalıyorlar, hem organlarını çalıyorlar, hem de diyorlar ki biz haklıyız, kendimizi koruyoruz. Demezler mi? E gavur oğlu gavur, siz kundaktaki bebeği öldürüyorsunuz. Filistinli bir gelini öldürüyorsunuz, parmağındaki nişan yüzüğünü alıyorsunuz, askeriniz o yüzüğü çalıyor, başka bir kıza takıyor ve bununla mutlu olmaya çalışıyorlar. Bu nasıl bir vicdandır? Allah bunu sizin yanınıza bırakacağını mı sanıyorsunuz? Binlerce yıl geçse bile sizin yaptığınız bu soykırımlar ve bu pislikler asla unutulmayacak. Bundan sonra hiçbir şey sizin dediğiniz gibi olmayacak. Allah sizin gerçek yüzünüzü tüm dünyaya göstermiştir.
Ben kesinlikle İsrail ürünü kullanmıyorum.
Düşünceniz nedir? Maşallah.
Kullanmıyorum. Ne Coca-Cola, ne Nescafe'ymiş, ne şeymiş, kesinlikle evime sokmuyorum. Ama icabında mesela çocuğum Molfix bez kullanırdı, Prima bez kullanırdı. Ben Sleepy'ye döndüm. Yazık oradaki insanlar yani, büyükleri bırakın tamam, büyükler sıkıntı yok ama ölen onca çocuğa gerçekten yüreğimiz sızlıyor. Yani internetlerde şeylerde görüyoruz. Gerçekten çok kötü oluyoruz. Allah hepsine rahmet eylesin. Allah o İsrail'in belasını versin.
Boykot yapmaya gerek yok ki, zaten hepsi İsrail malı. Türkiye'de gir marketine, hangisine girerseniz girin hepsinde de İsrail malı. Türk malı bir şey var mı? Yok. Varsa bir gazozumuz var, bir de gofretimiz, çikolatamız var. Başka bir şeyimiz yok.
Aynen.
Çamaşır ilacından tut, şampuandan çık. İlacından hepsi İsrail malı. Yani boykot ediyorsun ama ya ben etmişim, fayda etmez. 85 milyon hepsi etmesi lazım ona.
Siz ne düşünüyorsunuz kardeşim?
Ben de işin aynı fikirde düşünüyorum. Yani hepsi İsrail malı. Yani hangisini alsa diş macununa kadar hepsi öyle.
Dünyayı yöneten 5 Yahudi aile var zaten. Bunu bütün dünya biliyor. 5 Yahudi aile dünyayı yönetiyor. Alımına, satımına, dolarına, hepsini, her şeysini. Petrolüne kadar, şu üstümüzdeki kıyafete kadar hepsi kendilerden çıkıyor.
Ben niye boykot edeyim? Benim devletim boykot etmiyor ki.
Evet. O da doğru.
Benim devletim boykot etse.
O da doğru. Düşünce.
Düşüncem bütün ülkeler ve özellikle Müslüman ülkeler utansın. Biz halkız sonuçta.
Evet. Tabii.
Ve bütün bakanlar, milletvekiller yalılarda, katlarda, güzel kaloriferli yerlerde. Ben bu arada sobalı evde oturuyorum. İşte burada haftalığının bir yerde çalışıyorum. Haftayı zor kurtarıyorum. Şimdi halk ne yapabilir? Hadi ki çıktın, İsrail'i boykot ettin ve fakir zaten haftayı zor kurtarıyor. Zenginler etmeli.
Evet.
Kafelerde oturan güzel zengin çocukları, şurada oturan, burada oturan, eline bayrağı aldın çıktın. Bütün şu anda Müslüman ülkeler utansın. Bütün 153 tane ülke bir tane 3-5 milyonluk ülkeye kafa tutuyor. Yani bu çok acı bir şey.
Tabii dünyayı.
Hiç sen zengin çocuğun gidip de askerde öldüğünü gördün mü? Niye? Adam yatırıyor parayı. Zaten 12 ayda 18 ayda bitti. Yani Fakir ne yapabilir? Eline bayrağı aldın çıktın. Ne yapacaksın kardeşim?
Evet.
Şimdi özellikle başlamadan önce Allah İsrail'i kahretsin. İsrail Filistin'e saldırdığı günden bu yana ben evime kesinlikle İsrail mallarının hepsini araştırdım. Türk malı kullanayım. İsrail malını kesinlikle evime kullanmayayım. Ve bütün duyarlı olan Türkiye'de yaşayan bütün kardeşlerimizden de aynı duyarlılığı beklerim. Çünkü bu Starbucks'mış bilmem neymiş. Bunlar hep yani Yahudi malı. Biz kesinlikle evimize Yahudi mallarını sokmuyoruz. Kesinlikle.